Merhaba arkadaşlar. on dördüncü haftadayız. Bu hafta sizden gelecek soruları yanıtlayacağımı söylemiştim. İlk sorumuz altıncı haftadan bir fonksiyon yazımı. Devamsızlığı ve devamı kontrol eden bir fonksiyon. Bir fonksiyon yazmamız isteniyor. En basitinde ilk satırda anladığımız bir fonksiyon yazmamız isteniyor. Hemen MATLAB dosyamıza gidiyoruz. Ee, ve function'la başlıyoruz. Function z eşittir devam x virgül y. Hata verdi. Command window'a yazdığım için. Ee, çünkü function'ları command window'a yazmıyoruz. New, buradan new deyip new'in altındaki oka tıkladığınızda size function seçeneğini veriyor. Sadece new derseniz de boş bir sayfa açıyor. İkisi de olur. Ben direkt new function diyorum. New function bana bir tane standart e, bir fonksiyon dosyası veriyor. Bu fonksiyon dosyasında varsayılan olarak iki tane output, iki tane input verilmiş. Biz bunları değiştiriyoruz. Önce e, fonksiyonun adını değiştirelim. Devam yapalım. Input argument olarak da x virgül y yapalım. Output argument olarak da z yapalım. Ve fonksiyonumuzu kaydetmemiz gerekiyor. Save deyip devam, yani ismini ne yazdıysak dosyanın adını da o seç, onu seçmemiz gerekiyor. Devam yazıp ve M dosyası olarak, burada farklı dosyalar da var. M dosyası olarak kaydediyoruz. Evet, şimdi ne yazmamız gerekiyor? Buradaki fazla, buradaki şeyleri silebiliriz. Çünkü biz kullanmayacağız. Kendi dosyamızı yazacağız. Hafta sayısı. Hafta sayısı on dört. Teorik ders sayısı üç. Teorik yoklama sayısı. Yani üç teorik ders var ama iki yoklama alınıyor. T D on dört çarpı x bölü on dört çarpı iki.
Ve eğer if T D yetmiş, yüzde yetmişe eşit veya büyük ise Z eşittir D D, değilse Z eşittir F F. Ve sonra da bitiriyoruz. If end ile bitiriliyordu. Else'in yanına hiçbir şey yazmıyorduk. Bunlar standart if şartımız ve end zaten function'ın end'ini otomatik olarak kendisi gösteriyor. Şimdi bunu kaydediyorum. Kaydete tekrar bastım. Ve run de diyelim. Şuradaki run dediğimizde bizde diyecek ki unrecognized function or variable T S üç. T S üçü tanımıyorum, bilmiyorum ne demek olduğunu görmüyorum. Bakalım. Çünkü T S yanlış yazılmış, bir eşitlik yok, bir fonksiyon yok. Önce bunu düzeltiyoruz. T S eşittir üç yapıyorum. Ben aslında T S eşittir üç demek istemiştim diye. Şimdi tekrar run'a basıyoruz. Bu sefer de not enough input arguments dedi. Hmm. Yani not enough input arguments bana hata verdi. Peki ben fonksiyonu yanlış mı yazdım? Bir yanlışlık görünmüyor. Ama yeteri, yeteri kadar input girmedim. X ve Y'nin ne olduğunu söylemedim. Devam. Devam. X teorik derse gelme sayısı. Y de e, pratik derse gelme sayısı olsun. on olduğu için cevabımız geçti. Peki beş olsaydı yine geçti. Hmm. Peki bir olsaydı o zaman kaldı. Demek ki teorik derse üç olsaydı geçecek miydi? Geçiyor. Teorik ders iki ve bir, sadece bir kalıyor. Eğer bir hafta gelirseniz kalıyorsunuz. iki hafta gelirseniz geçiyorsunuz. üç hafta gelirseniz geçiyorsunuz. Burada y'yi hiç kullanmadık. Evet, fonksiyonu yazarken x ve y olarak söyledik. Ama teorik dersi söylediğimiz gibi lab dersini, uygulama dersini söylemedik. İlk yapacağımız şey, tekrar gidiyoruz dosyamıza. Noktalı virgül yapalım. Bu sefer şunu yazmamız gerekiyor. Ee, teorik, bu yazdığımız ilk satır teorik derse devam şartı. Şimdi uygulama dersine devam şartını yazıyorum. Biliyorsunuz teorik dersin yüzde yetmişine devam etmeniz gerekiyor. Uygulamanın da yüzde seksenine. İkisinin şartı farklı. O zaman önce bir uygulama dersinin yüzde kaçına gelmiş öğrenci, onu bulmak için bir kod yazmam gerekiyor. Bir fonksiyon yazmam gerekiyor. O da T U olsun ya da U D olsun. Uygulama dersinin devamlılığı şeklinde. Eşittir. on dört haftamız var. on dört çarpı x bölü on dört çarpı iki. Yani on dört çarpı iki defa yoklama alınıyor. Yani iki dersimiz var. iki lab dersimiz var. Toplam yirmi sekiz e, toplam yirmi sekiz tane e, yoklamada var olmanız gerekiyor eğer dersin yüzde yüzüne gelmek istiyorsanız. Ama e, ve bunun yüzdesi kaç oluyor? Ona bakacağız. Peki formülümüz doğru mu? Az önce gördük. Sadece bir derse gelmediğinizde geçiyorsunuz. Bu doğru mu? Doğru değil tabii ki. Şuradaki fonksiyonda hata var. on dört çarpı x yerine sadece x olacak. Aynı şekilde yukarıda da x olacak. X bölü on dört çarpı iki. Çünkü biz x ve y girdiğimizde biz kaç, kaç yoklamada var yazılmışsınız onun sayısı.
Açıklama yazalım. X teorik derse katılım sayısı, Y uygulama dersine katılım sayısı. O zaman ne olacak? X bölü on dört çarpı iki teorik derse katılım. Aynı şekilde if'e çok benzer uygulama dersine katılıma bakacağız. If U D büyük eşittir yani yüzde seksen, Z eşittir D D, else Z eşittir F F. End diyoruz. Bunları da kapatalım ve bakalım ne olacak. Şimdi uygulama dersini, teorik dersin yüzde yetmişine katılırsanız dersi geçiyorsunuz. Uygulama dersinin de yüzde yetmişine, yüzde seksenine katılırsanız dersi geçiyorsunuz. Bir çalıştıralım. Run diyelim. Yine hata verdi. Çünkü X ve Y'yi tanımlamadık. Tekrar Command Window'a geliyoruz. Devam. on dört dersin dördüne gelmiş. üç tane de lab'a gelmiş. F F. Peki on dört dersin dördüne gelip lab'a da dört kere gelmiş olsa F F. on dört dersin beşine gelmiş olsa lab'ına, beş lab'ına gelmiş olsa F F. beş derse gelse F F. altı F F. yedi F F. on dört dersimiz var ve iki kere yoklama alınıyor. Hem teorik derste hem uygulama dersinde. Diyelim ki yirmi tane uygulamaya geldik. yirmi tane de e, teoriye geldik. F F. Hala yüzde seksen değil. Peki ben aynı zamanda şuralara T D'leri ve e, şuraya yapalım. T D'leri ve U D'leri bana göstersin. Yüzde kaçına gelmiş oluyorum. Devam yirmi yirmi yazınca yüzde kaçına gelmiş oluyorum.
Evet. Böyle yazınca uygulama dersinin yüzde yetmiş birine gelmiş. Teorik dersin yüzde yetmiş birine gelmiş. Teorik dersin şartını sağlıyor. Ama uygulama dersinin şartını sağlamadığı için F F olmuş. Bunu görebiliyoruz. Peki bu kodda bir eksik daha var. O ne? Benim devamlılıktan kalıp kalmadığına bakmak için iki şartı kontrol etmem gerekiyor aslında. Teorik dersin yüzde yetmişine gelmiş mi? Uygulamanın yüzde seksenine gelmiş mi? O zaman ne yapıyorum? Şunu yazmam gerekiyor. If um, T D büyük eşit sıfır nokta yetmiş ve U D büyük eşit sıfır nokta seksen mi? Böyleyse Z D D, değilse Z F F. Kaydediyorum. Kaydetti, kaydetti. Tekrar çalıştırıyorum. yirmi yirmi F F. Bu yirmi yirmi, yani teorik derslerin e, derslerdeki yoklama, yoklamaya yirmi kere imza atılmış ve uygulama dersine de yirmi kere imza atılmış. Yeterli mi? Değil. Çünkü yüzde yetmiş birde takılıyor. Ee, peki ve yüzde sekseni geçemediği için F F oluyor. Teorik der, uygulama derslerinin yüzde seksenine katılmadığı için. Peki yirmi iki uygulama dersine katılsa ve devamı da e, teorik dersin teorik dersin de yirmisine yirmi derse imza atsa yine F F. Çünkü U D yine değişmiyor. U D değişmiyor. Acaba bir typo, bir hata mı yaptım?
X'e ne demiştik? Teorik dersin uygulama, der, teorik derse katılım sayısı. Y'ye uygulama dersine katılım sayısı. Ama ben T D'yi bulurken X yazdım ki teorik derse katılım sayısı. U D'yi bulurken yine X yazdım. Buraya Y yazmam gerekiyordu ki Y'nin datasını alsın. Biz burada devam X, Y dediğimiz zaman datayı veriyoruz ama fonksiyonun içinde hiç döndürmüyoruz. Kullanmıyoruz. Bu da aslında fonksiyon bize hata vermiyor. Sen fazladan bir değişken girebilirsin, isteyebilirsin. Ama programın içinde kullanmazsan bu sana ne olarak geri dönüyor? Ekstra yük. Tek hafızanızı, bilgisayarın hafızasında Y değişkeni tutuyor ve hiçbir şey yapmıyor. Kodunuz efficient, e, verimli bir şekilde çalışmamış oluyor. O yüzden U D'yi Y olarak değiştirdik. Tekrar kaydedelim ve yirmi yirmiyi tekrar çalıştıralım. F F yani yirmi yirmiyi e, tekrar çalıştırsak da U D'nin e, değeri değişmiyor. yüzde yetmiş bir. yirmi iki yapsam yüzde yetmiş sekize çıktı. Bakıyoruz. T D yüzde yetmiş bir. Teorik dersin yüzde yetmişine katıldığı için D D ile geçmeye hak kazanıyor. Ama uygulama dersine yüzde seksen katılım olmadığı için F F ile kalıyor. yirmi bir yazalım. U D yetmiş beş. yirmi iki yazmıştık. yirmi bir de olmuyor. yirmi üç yazalım. Evet. yirmi üç ile D D'yi elde ettik. Evet, kodumuzu yazarken aşama aşama gittiğimizi bu örnekte görebilirsiniz. Devam Z eşittir devam X ve Y. X ve Y'nin ne olduğunu yazmamız gerekiyor. X teorik derse katılım sayısı, Y uygulama dersine katılım sayısı. Hafta sayısı on dört. Biz bu hafta sayısını belirledik ama e, kodumuzda bu değişken olarak yer almadı. Bunun değişken olarak yer alması için buraya hafta sayısı yazabilirsiniz. Böylelikle hafta sayısına bir değişiklik yaptığınızda, atıyorum yirmi olduğunda otomatik olarak e, fonksiyonunuz çalışacaktır. Bunu on dört olarak bırakalım. T S üç, T Y iki. T S neydi? Teorik ders sayısı.
Teorik ders e, yoklama sayısıydı. Biz yine örneğimizde teorik ders yoklama sayısını iki olarak yazdık. Buradakinin aynısı ve değişken olarak kullanmadık. Kullanabiliriz. T Y yazabiliriz. Teorik ders yoklama sayısı eğer bir yoklama alıyorsanız bir olarak geçer. üç yoklama alıyorsanız üç şeklinde olabilir. Ve o zaman da fonksiyonunuz ona göre çalışır. Ee, tekrar devam edelim. If T D eşittir sıfır nokta yedi. Aşama aşama çözdük. Önce dedik ki teorik derse devam şartı. Ondan sonra uygulama dersine devam şartı. Ama asıl bizim yazmamız gereken T D ve U D'yi ikisinin aynı anda sağlaması. O, o yüzden de en son kodu yazdık. Aslında kodumuz şu şekilde olmalıydı. Bunu siliyoruz. Bunu da siliyoruz. Aslında kodumuz bu. Yani teorik dersin yüzde yetmişine, uygulama dersinin de yüzde seksenine gelmesi gerekiyor. Çalıştırdığımızda devam yirmi dört diyelim. D D geçiyor. U D seksen beş, T D yetmiş bir. Bu ne demek? Yani ben eğer yirmi teorik derse katılırsam on dört haftanın dört hafta e, yoklamaya gelmemesi, derse gelmeme e, durumum oluyor demektir. Hasta olabilirsiniz, geç kalabilirsiniz, belli sorunlar olabilir. E, teorik dersin dört haftasına girmeyebilirsiniz. Aa, dört hafta değil, yirmi sekiz sekiz derse girmeyebilirsiniz. Çünkü iki yoklama alınıyor. Ama e, uygulamanın sadece dört dersini kaçırabilirsiniz. Bu da e, iki haftaya denk geliyor. Eğer hem teorik ders için hem de e, uygulama dersi için bir yoklama alınsaydı durum daha farklı olurdu. Bunda hafta sayısı T Y yapalım. Ve devam fonksiyonunu tekrar çağıralım. Bu sefer on dört haftamız var ve on dört yoklama alınması gerekiyor. O zaman şöyle yazıyorum. on dört, on, on gelmiş olsam teorik ders yüzde yetmiş bir, uygulama yüzde yetmiş bir oluyor. Yine dört ders kaçırabilirim. Ee, teorik ders yine yüzde yetmişi geçtiğim için onu değiştirmiyorum. Ama uygulama dersinin değerini bir arttırdım. yüzde yetmiş sekiz oldu. on iki yaparsam yüzde seksen beş oluyor. Yani iki hafta iki derse girmemiş olabilirim eğer teorik ders sayısı, e, teorik derste yoklama alma sayısı bir ise. Bu örnekte bu şekilde. Yani siz ne kadar çok, e, değişkenlerinizi ve teorik ders sayısı, T S'yi biz hiç kullanmadık. Teorik yoklama sayısı, onu kullandık. Belki şöyle bir fonksiyon yazabilirsiniz. T S teorik ders sayısı üç. üç ise iki al, iki ise, e, bir al, bir ise bir al gibi bir fonksiyon yazabilirsiniz. Onun için de if T S eşittir üç ise T Y'yi iki al, değilse T Y'yi bir al diyebiliriz. Yani yoklama iki, teorik, iki saat teorik ders varsa bir yoklama alınıyor ama üç saat teorik yoklama, teorik ders varsa iki yoklama alınıyor şeklinde, e, bir fonksiyonunuza ekleme yapabilirsiniz. Ama mevcut şartlarda biz T S'yi şu, e, örnekte, slayttaki örnekte kullanmadık. E, umuyorum bu örnek sizin için faydalı olmuştur. Şimdi diğer örneğe geçelim.